Hepinize merhaba arkadaşlar. Yarenada kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nihai Savaşları oynayacağız. Ya sabır. Sinirimi bozuyorlar bakın. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum çünkü bir sıkıntı falan çıktı arkadaşlar. Ee, bu videoda kanala abone olmayı <coughs> kanala abone olmayı, like atmayı, zil tıklamayı, beğenmeyi unutmayınız. Edin seni gebertirim bak. Arkadaşlar o zaman hazırsanız savaşa başlayabiliriz. Çünkü bu bir savaş oyunu. Arkadaşlar Sevda onlar bana vuruyor ama ben onlara vurmuyorum. Ben bu oyunu ilk girdim arkadaşlar. Oyunu çok oynamayı bilmiyorum ama oyun çok eğlenceli bu oyun arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Ece'nin diyeceği tek şey ölmüşsünüz arkadaşlar. Oha, üçüsünü birden yere yapıştırdım. Aa, bak kendi kendine hareket. Oğlum sen bana vuruyorsun bir de abla diyorsun ya. Geri zekalı mısınız? Nesiniz siz? Ha, hadi başlayın. Ha. Eymen'den başlayalım arkadaşlar. Ama bakın Eymen ve Burak çok iyi oynuyorlar. Bak Eymen bak sana vururum, seni öldürürüm burada. Herkes birbirine girdi. Oha oha, hepsi birbirine girdi. Eymen niye bana vuruyor? Neyse. Ama bak şu an ağır çekiyor. Oha. Ya işini <laughs> bir dakika neyse. Ama şu an sakinim çünkü bu v, bir versus ağzına. Şaka amaçlı arkadaşlar. Yaz. Ama tam vuracaktım ya. Neyse ben kızların yanına gideyim. Selam cicirler, nasılsın? Aa ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ikide bir oyun atıyor beni. Ee, neyse oyun attı arkadaşlar. O zaman devam edebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sevda savaşları çok sever. Bakın herkesin nasıl daldığını görebiliyorsunuz burada. Ee, bir dakika dur, sana vurmayacağım ve Sevda'dan intikamımı almaya gideceğim. Oo. Bir dakika nerede bakayım nerede? Ece sinirden oyundan çıkmış arkadaşlar. Sevda nerede? Bir yerde olması lazım. Bu oyunu çok insanlar göremiyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika nerede bu Sevda? Ha, burada galiba, bir dakika.
Kendi kendime hareket ediyorum. Tövbe estağfurullah, tövbe var mı arkadaşlar? Artık amacımız botları vurmak değil. Amacımız birbirimize vurmak ve hepsini geberteceğim arkadaşlar. Dur, dur, dur. Dur arkadaşlar. Şevda intikam almayı çok seviyor bize göre. Neyse ben de biraz Şevda'ya vurayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ay ikide bir bana vuruyorsun ya. Ama ben sana kıyamıyorum. Sen kıyıyorsan ben de kıyamıyorum. Al al al. Arkadaşlar gerçek bırak video. Dedik arkadaşlar geliyor. Ya ikide bir daha vurayım arkadaşlar, yanlışlıkla oluyor zaten. Ben niye vurayım? Ece niye oyundan çıkıyorsun? Bak herkes sinirden oyundan çıkıyor ya. Hmm. Bir kere vurduk diye hemen. Oha oha. Sabır vermiyorsunuz. Ama benimki niye ona gitmiyor? Sinirim bozuldu. Canım az kaldı. Öldüm işte, öldüm öldüm. Kafamı soktu arkadaşlar. Tövbe. <laughs>
Geride kalmışsın.
Arkadaşlar. Neyse her şey görmezden gelin, tamam mı? Arkadaşlar ben şimdi birisiyle V S atmaya gideceğim arkadaşlar. Umarım Eymen'i öldürebilirim. Hiç arkadaşlar Eymen'i bir kere Duru'yla öldürdük, iki kere öldürdük ama diğer sefere öldürmedik. Öldüremedik yani. Ben Burak'ı hiç ama hiç öldüremedim. Hareket etmiyor sıkıntı. Oha ne oluyor? Dur. Arkadaşlar ben böyle yapmayı çok seviyorum ya. Hani ensesinden vuruyorlar ya. Bugün cuma enseni kafa. <laughs> Ama şaka yerine vuruyorum. Bizim bizim ekip de çok sinirli arkadaşlar. Birisine şaka yapınca eee lan sen niye böyle yapıyorsun? Böyle masum. Allah'ım sen ne oldu? Ya arkadaşlar biz böyle duracak mıyız? Ben Duru'yla V S atacağım bir dakika. Aslında bana vuruyor vuruyor.
Oha! Üçüncü Dünya Savaşı'na girdik. Ama ya falan ya dur niye? E ben durduktan sonra sen bana vuracaksın. Ama dur sana vurmam lazım. Aa! Ben öyle yapınca vurulmuyor, sinirim bozuldu. Arkada biliyorum. Duru'nun yarı canını götürdü. Ya üf, ama arkadaşlar ben durmak istemiyorum. <laughs> Birisini vurmak istiyorum. Bir dakika seni öldüreyim. Peki dur, üzüldü galiba. Arkadaşlar benim bu oyunda birisini vurma çok istiyorum. Ama şu an Duru'ya vurunca Duru kızı gören Duru diyor. Ama biz şu an V S atıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Vur. Ha, tamam vurabilirsin. Sen serbestsin. Biraz canım gitti ama yine bir şey olmaz kesin.
Abla.
Efendim ablacığım. Bir dakika ablacığım şu an şurada. Ya ablacığım bir dursana arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Burak'la V S atacağız. Arkadaşlar video uzun olmasını istemiyorum. Video uzun olunca da e, video atamıyoruz. Ben hiçbir puan alamadım. Ama arkadaşlar herkes sinirden oyundan çıkıyor. Ben şu an size ne diyebilirim ki? Bunlar hep birbirine <laughs> vuruyor. Hmm. Eymen'i vursam Eymen bana vuracak arkadaşlar. O yüzden elleşmiyor. Hmm. Bir dakika ne oldu?
Ben de geleceğim.
Tamam gel. Sinirden oyundan çıktın değil mi?
Evet, sinirimi bozuyorsun.
O oyunun amacı bu. Sen nasıl V S atacaksın benimle geri zekalı?
Sen yaşamıyorsun sanki.
Ha. Başla diyecek.
Başla.
Ha. Ben de sandım başla diyecek. Ece bak vurma.
Vursam.
Ben sana vurma diyorum. Ya Ece, sana vururum bak, beni sinirimi bozuyorsun, bir dakika. Bak bir dakika. Ece'ni gebertmem lazım. Ama dur ya, bir dakika bir dakika. Burak hiç var mı arkadaşlar? Sinirim bozuldu. <laughs> Bak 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 bak. Bu olta da bir şey. Olta mı ne mi? Çubuk çabuk mu ne? Dayan niye hep ben yiyorum?
Oha.
Çabuk hadi çabuk. Beni. Arkadaşlar hemen hemen araya karışıyor ama neyse bir şey olmaz. V S atıyoruz burada. Ben onu bak onunla arkadaşlar Burak'ta olan güçler bende. Çünkü bak sadece bu üçler falan filan var arkadaşlar. Menüde hepsi Robux'tu zaten. Allah Allah ya onu. Arkadaşlar ben kaybedeceğim biliyorum. Canım az kaldı zaten. Al işte al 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 al. Neyse boşver. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da kanala abone olmayı, like atmayı, zile tıklamayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum. Bay bay.